Merhabalar, ben Ahmet Demirhan, Ankara Tıp Öğrencileri Birliği Halk Sağlığı Çalışma Kolu'nun Covid geçiren üyelerinden bir tanesiyim. Sizlere bu sürecim hakkında bilgi vermek istiyorum. Yaklaşık üç hafta öncesinde babamın nezleye benzer belirtileriyle başladı. bir iki gün sonrasında da annemde eklem ağrıları oluştu. Biz anladık ki koronayız. Babam hastaneye gidip test yaptırdı bunun üzerine ve test sonucu maalesef pozitif çıktı. Ertesi gün eve gelen filyasyon ekipleri ben, annem ve kardeşimde de belirtilerin olması dolayısıyla bize de test yaptılar ve bizim de test sonucumuz pozitif çıktı. E, Faveli adlı ilacı verdiler kullanmamız için ve ben, annem ve babam kullandık bu ilacı. E, bu süreçte viral yükü azaltmak adına dördümüz ayrı odalarda kendimizi özel altına aldık. E, ortak kullanım alanlarımızı kullandıktan sonra sürekli olarak dezenfekte ettik. E, ben ve annemde hastalık hafif seyretti. Halsizlik, işte tat koku kaybı, öksürük, sırt ağrısından başka bir şey olmadı. Ancak babamda hastalık maalesef ağır seyretti. Mide bulantısı, ishal, sürekli bir ağrı, halsizlik, yemek yememe, ateş oldu. Bu sebepten aile hekimimizi aradık ve kendisine antibiyotik yazdı ancak antibiyotiğin de bir faydası olmadı. Bu düşmeyen ateşin sonrasında hızlı soluk alıp verme de başladı ve bu yüzden biz yüz on iki aradık. Hani akciğerlerinde bir sıkıntı olduğunu düşündük çünkü. Ve yüz on iki acilen hastaneye kaldırdı ve beş günlük bir tedavi süreci oldu. Bu beş gün sonrasında taburcu edilip eve geldi ve şu anda gayet iyi. Yani kendisi hakkında bilgi vermem gerekirse kırk altı yaşında ve herhangi bir kronik rahatsızlığı yok. Ama ona rağmen hastalığı ağır geçirdi. Bu sebepten kendinize çok dikkat etmenizi öneririm.
Merhabalar, ben Yusuf Işıkdoğan. Ben de Ankara Tıp Öğrencileri Birliği Halk Sağlığı takımının ailesi Covid geçiren üyelerinden bir tanesiyim. Babamın testinin pozitif çıkması üzerine on dört günlük bir karantina süreci yaşadım. Ve bu süre zarfı içinde edindiğim tecrübeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Yemeklerde plastik tabak ve bardak kullanımı, eğer mümkünse pozitif vakanın kullandığı banyo ve lavabonun diğerlerinden özel olması oldukça faydalı olabiliyor. Evinizi sık sık havalandırmayı ihmal etmeyin. on dört gün gerçekten çok uzun bir süreç ve bu süre içinde hijyeni sağlamak oldukça önemli. Çamaşır ve havlu gibi kişisel eşyaların sürekli temiz tutulması gerekiyor. Son olarak söylemek istediğim şey şu ki, babam bu süreci çok ağır geçirmemesine rağmen psikolojik anlamda oldukça, oldukça yıprandık. Sizden ricam tedbirinizi en üst seviyeye çıkartın. Hastalık sizi bulmadan olayın ciddiyetini anlamak gerçekten zor. Umarım bu dönemi atlatırız ve daha güzel günlerde buluşuruz.
Merhaba, ben Zeynep Deniz Ergüzel. Ben de Ankara Tıp Öğrencileri Birliği Halk Sağlığı takımının Covid geçiren üyelerinden biriyim. Biliyorsunuz ki bu hastalığı geçirenlerin bir bölümü asemptomatik, yani hiçbir hastalık belirtisi göstermeden atlatıyor. Ben de bu grubun içerisindeydim. Ama unutmayın ki salgının bu denli yayılmasının nedenlerinden biri de bu kişilerin toplum içerisinde dolaşıyor olması. Semptomunuzun olmaması Covid pozitif olmadığınız anlamına gelmiyor. Lütfen siz de tedbirlere uyun ve bu salgını birlikte durduralım.
Merhabalar, ben Umut Damar. Ankara Tıp Öğrencileri Birliği Halk Sağlığı takımının bir üyesiyim. Covid on dokuz hafif geçirmiş fakat yakınını Covid on dokuzdan kaybetmiş birisi olarak buradayım. Ailemizde Covid belirtisinin ilk gözlendiği kişi dayım oldu. Ardından yapılan testle pozitif çıktı. Onu hemen başka bir evde izolasyon altına aldık ve giriş çıkışı kısıtladık.
Fakat ne yazık ki dayıma yakın temasta bulunan kişilerde belirtiler tek tek gözlenmeye başladı. En çok korktuğumuz kişi anneannemdi. Onu farklı bir odaya aldık ve giriş çıkışı tekrardan kısıtlayaraktan onu korumaya çalıştık. Fakat Covid'in ilk belirtisi olarak göz kızarıklığı gözlendi. Bunu çok ciddiye almadık. Çünkü başka bir belirti göstermiyor. Fakat bulaşın olduğu yedinci günün gecesi fenalaştı ve hastaneye kaldırıldı. Ardından yapılan test pozitif çıktı ve akciğer tomografisinde çok büyük sıkıntılar olduğu gözlendi. Hastanede özel bir odaya alındı. Hastane özel odaya alındıktan sonra oksijen sıkıntısı çekerekten acilen yoğun bakıma alınması gerektiğini öğrendik. Yoğun bakıma alındı ve yoğun bakımda beşinci günde vefat etti. Sizler için ölüm hanesinde bir sayı eklenmiş olabilir. Fakat unutmayın, sayılar içinde sevdiğiniz yoksa sayı olarak kalıyor.